Salt zaman uzadıkça bir taraf sadece zamanın, takvim yapraklarının ilerlemesinden dolayı artırır oyunu diyemeyiz. Burada süreci iyi yönetmekten kasıt da şu: Şu anda CHP içerisinde zaten seçmenini ikna etmeyen şeylerden bir tanesi de bir arada bir ekip, takım, bir liderin etrafında koşma halinin olmaması durumuydu. Her kafadan farklı bir sesin çıktığı fakat bu farklı sesleri, yani senfonide de bir farklı sesler vardır. İşte yaylılar, vurmalılar, üflemeliler ama bu farklı sesler daha sonrasında senfoniyi oluşturur. Fakat CHP içerisindeki bu farklı seslerin bir kakafoni oluşturduğu, seçmenin anlamakta zorluk çektiği mesajlar silsilesine sebep olduğu görülüyor. Dolayısıyla seçmenin ikna olmak için ya evet bakın bunların yerel yönetimlerde bir prototipini gördüğümüz yönetim modelinin bir de Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetimine geldiklerinde neler yapabileceğini hayal edebiliyor musunuz şeklinde bir değerlendirme yapma imkanı hiç sunmadı CHP. CHP iç siyasetinde, iç çekişmelerinde o kadar odaklandı ki kanaatim o yönde ki sürecin uzamasıyla birlikte Mansur Yavaş'ın ismi daha fazla zikrediliyor olacaktır. Yenilenen kurultayla birlikte belki de genel başkanlıktan liderliğe doğru sadece bir adım daha ilerleyebilmiş olduğu değerlendirilebilecek Sayın Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adaylığı ile alakalı belki konuşmalar olacaktır.